Selam arkadaşlar. Çok farklı bir balık tutma tekniğiyle karşınızdayım bugün. Geçenlerde aklıma geldi. Böyle kuru kuru yüzüyoruz. 4 kilometre, 5 kilometre antrenman yapıyoruz. Gidip geliyoruz. Gel kanka gel, gülme. Gel gel, ikizim de orada. Gülüyor bana. Ve dedim ki ben bunu <laughs> biraz daha verimli hale getireyim. Ve ayağıma olta takıp yüzmeye başladım. Saatte ortalama 4 kilometre hızla gidiyorum. Ve bugün şöyle bir sahte balık ve bir pipetle yaklaşık 15 metre bir uzunluğunda bir misineyle yola çıktım. Ve sonuç... <laughs> Oğlum dur. Ne, sen niye gidiyorsun?
Çok iyi ya.
Evet.
Abi ben böyle bir şey görmedim.
<laughs>
Yani götüyle balık tutan tek adam olabilirsin yani bu hayatta.
İki tane lüfer. Evet arkadaşlar, bunları yüzerek tuttum. Taptaze, tertemiz. Aa, kafamıza top düşüyor. Her neyse. İki tane lüfer yüzerek. Eğer bu tekniğin detaylarını öğrenmek istiyorsanız videoyu likelamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yakın zamanda daha detaylı bir video çekeceğim bununla ilgili. Nasıl yakaladığımla, balığın yakalanış anıyla ilgili. Zaten orkinos zamanı geliyor. Bir dahaki sefere belki de orkinos yakalarız. Görüşmek üzere.
Yavaş yavaş acele etme.
Evet, bir tanesi sahte balığa geldi, bir tanesi pipette geldi.
Biraz daha biraz yıkama ihtiyacı hissediyorsanız şey yapalım ya, DNA testine doğru yol alacak olaylar.
Yani ikisine de birer tane almış oldum. Nenem var.